Evet. Oktar Hocam söylüyor bir şeyler.
Estağfurullah hocam. Demin e, taşlarla ilgili ayet söylemiştiniz. Okuyorum hocam inşallah.
Evet.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Çünkü taşlardan öyleleri vardır ki onlardan ırmaklar fışkırır. Öyleleri vardır ki yarılır, ondan sular çıkar. Öyleleri vardır ki Allah korkusuyla yuvarlanır. Allah yaptıklarınızdan gafil, habersiz değildir maşallah hocam.
Bir daha oku ayeti.
Çünkü taşlardan öyleleri vardır ki onlardan ırmaklar fışkırır. Öyleleri vardır ki yarılır. Ondan sular çıkar. Öyleleri vardır ki Allah korkusuyla yuvarlanır. Allah yaptıklarınızdan gafil, habersiz değildir. Bütün göktaşları gelmiş hocam maşallah.
Bakın ee, bu hazırlık, bu taşların e, gökyüzünde böyle yoğun hazırlığı ve yine büyük bir yıldız biliyorsunuz yaklaştı ve e, dev yıldız fırlatan bir yıldız.
Evet hocam. Nemesis, evet.
Nemesis, evet. Bunun neyin hazırlığı olduğunu bin beş yüz kırk beşte insanlar anlayacaklar. Bir yere yazsınlar.
İnşallah hocam.
İnşallah. Bu yağmur gibi yağacak gök taşlarının, ondan sonra bu büyük yıldız çarpmasının e, ve delip geçmesinin dünyaya, yeniden gelip bir daha vurmasının ve dünyanın dönüş istikametini tersine çevirmesinin ne demek olduğunu görecekler.
Evet. Evet. İnşallah hocam.
Bediüzzaman bir şey söylüyorsa mutlaka hadise dayanır. Diyorlar ki gayb bilinmez. Bağırıyorlar günlerden beri panik halde. Yani kıyametin vaktinin belirlenemeyeceği şeklinde bağırıyorlar.
Evet.
Paniğe kapıldılar. Çünkü ağızlarının tadını kaçırıyor kıyamet. Ben dedim ki bak torun, şu anki gençlerin torunları görecek.
Evet.
Açık.
Evet.
Ee, birçok ilahiyatçıyı çıkarttılar. Şey belli olmaz. Gayb belli olmaz. Kardeşim tamam doğru, gayb belli olmaz. Ayet var. Ama Cenab-ı Allah diyor ki ancak diyor Allah'ın seçtiği elçilere hariç diyor.
Evet.
Allah onlara gaybı bildirir diyor.
Evet.
E bu kısmı niye söylemiyorsun? Israrla söylemiyor bu ayeti. Ve peki gaybı ayrıca bildirdiğin ayet çok fazla ayet var.
Evet, onları da söylüyorum.
Değil mi? Yani bir tane de değil.
Evet.
Hangi gayb haberlerini bildirdiğini de ayrıca bildiriyor Allah.
Evet hocam.
E peki bunları niye söylemiyorsun? Ayrıca kıyamet her an kopabilir.
Evet.
Her, mesela şu an kopabilir kıyamet. Ama ben diyorum ki Allahu alem hadislere göre bin beş yüz kırk beşte. İnşallah. Hicri bin beş yüz kırk yani iki bin yüz yirmi.
İnşallah hocam. Evet.
Bu panikten ne yapacak? Çünkü bu durumda Mehdi'nin çıkması mecburi oluyor. İsa'nın inişi de mecbur oluyor. Bu, bak başka vakit yok.
Evet.
İslam dünya hakimiyeti için de başka vakit yok. Yani çok kısa bir zaman aralığı var.
Evet hocam.